Bugün eser kışkırtacağız, ondan kumdaş aldık. Hadi gidelim Eser. Eser. Baksana diyor. Ha.
Aa!
Totona. Tintin.
Kulesi ah. Ah, bir de koluma gitti.
Wow.
Ah.
Arkadaşlar kaçın.
Evet arkadaşlar, Mertcan'a incir ağacına atacağım ve onu kumdaşına taş atacağım. Top atacağım. Mertcan bak şurada bir şey var.
Hadi. Ah.
Görüşürüz. Bir de Ayşen'a.
Ah, senin yapacağın.
Bir de Ayşen'a.
Senin soyunu sopu. Arkadaşlar o beni kumdaş attı. Ondan ben ona süper bir tuzak kuracağım. Hadi başlayalım tuzağımıza.
Ne yapacağım, ne yapacağım?
Mertcan attı. Arkadaşlar tuzağımız için bazı şeyler gerek ama bunlar nereden bulacak? Aklıma fikir geldi. Bir burada var.
Bu.
Arkadaşlar.
Top. Uçtu. Geldi.
Arkadaşlar bazı şeyler topladık.
Koydum, kocaman.
Şimdi tuzağımıza başlayalım. Eser bunu sandalye sanıp oturacak üstüne arkadaşlar. Ondan sonra Eser'e neler yapsam şaşacak. Eser öyle bir tuzak yapacağım ki. Eser o yaptığı şeyi görecek gününü. Onu tabii cin ağacının köyünde yapıyorum. Cinler un etsin diye. Tövbe tövbe. Arkadaşlar tuzağımız olma. Bundan olmaz ya. Arkadaşlar hadi. Eser gelmek üzere ya arkadaşlar. Sesi bile geliyor. Siz de duydunuz mu?
Balim Mertcan'ı bunu ye.
Eser arkadaşlar Eser'in sesi geldi. E, ondan hemen yapmamız gerek. Ondan hemen yapmamız gerek. Boci, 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 setta. Arkadaşlar yaptık. Eser gelmiyor. Şurada sandalye gördüm.
Hani
Arkadaşlar. Şey, evet sandalye.
sandalye mi lan bu?
Otur işte.
Aa, düştü.
Tüh, tüh.
Aa.
Allah incir ağacına git. Allah topla vuracağım seni.
İşte.
Eser'in sopatını sapatını. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Ve Eser beni gidecek.
Let's go.
Yapacak. <laughs> Arkadaşlar Eser'in yapacağı iş. Tövbe tövbe. Arkadaşlar videomuz bu kadar. Ve iki yüz bin like attıysanız sağ olun.